Atatürk'ün mirasını gereği gibi taşıyabilmek için gerçek Atatürkçülüğün nasıl olması gerektiğinin doğru anlaşılması gerekir. Bu önemli gerçeğin kavranması bilinçli her Türk ferdi için büyük bir vazife ve sorumluluktur. Her şeyden önce şu gerçek çok iyi bilinmelidir ki koyu bir Türk milliyetçisi ve samimi bir Müslüman olan Atatürk, milli mücadelenin her safhasında komünizm ve materyalizm gibi safsataların karşısında yer almıştır. Atatürk'e göre komünizm, milletin geleceği için son derece tehlikeli bir ideolojidir. Atatürk, temeli Darwinizme ve diyalektik materyalizme dayalı olan komünizme karşı kesin ve net bir tavır almıştır. Bu tehlikeli ideolojinin her görülen yerde ezilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Büyük Önder, komünizmin gerçek yüzünü çok iyi kavramış ve Türk halkını da bu konuda bilinçlendirmek için gayret etmiştir.